bir yer yok başıma gidelim. <laughs> çalma çalma hiç durma sen. Şale! Canım! Canın çıkın. <laughs> Canım dur bana ben bak. Ben tanımadım mı? Nakan bakacağın evem bak Kızlar, <laughs> Evi pok götür ya. <laughs> Utanın gibi komşuya diye akşam gelin bize. Geçen hafta sonu geldim ki komşular Lego gibi üstüne düzülmüş. <laughs> Ambulansta kırlar yok. Hiç. Kız ne şaşırsın dışarıda ha? Dırnak ha dırnak. Ya ne diyorsun benim? Ne diyorsun ya? Temizlik yapa yapa. Canım mı çıkarayım ha? Canım mı çıkarayım? Zaten temizliğin evini yıkmasın. <laughs> kökanı çıkırsa perdeleri sök yıka. Valla rektör abi de çok sever. <gülüyor> <gülüyor> Aynı can kurtaran, uyanı alan. <laughs> Filmlerden mi görüyor bu kızı? Jale, kurbanla bu seferde. Canım! Canan kurbanla, Süleyman, öyle sana? Süre. Canım, ya sabahtan He. Ya Mevlüt'cüğüm bari annen gidelim. beklemiyorum. Yani ben de seni bir ben dışarı atayım bir sözü. Yani biz şimdi evden çıkamıyoruz <laughs> sonra. Zaten anan giden bir yana gelelim ki. Anan giderdi bizim hep bildi. Bize gelmez önce anan gider gider sonra bize gelmez. Ama açma bir kere abi günde üç sefer gidiyorum. Günde üç sefer mi gidecek? <laughs> bu sabah burada akşam. Evet, ben bir sefer okusayım. Akşamlar erken gel ha, valla kendi adına, rüzgarına. <laughs> ...kırıdı. <Gülüşmeler> Kız o ananice bir terör olmuş. Saçını, başını boyatıp... ...östöğüklerin yeni gelinler gibi... ...geri karşında oturuyor. <Gülüşmeler> Anam bir, bir çırpmalar... ...bir tehdit olmalar... ...bir kırıtmalar... ...o nedir o karın halan? Aferin Mevlüt! Aferin! İyi için döktün! İyi söylendin! Ölü. Adam önce yüzü zaten sanki deniz de korusun. Gelin <laughs> şimdi aile bayılacak. Ne baba bu sefer ne? Benim kurban çalar sesin çalan gelir mi ha? Sesin geldi geldi sesin kesile. <laughs> kontrol ediyor ya öldüm ölmedim diye. <laughs> belki de bu ölmüş haberi yok ha. <laughs> Şakalar işte. Selami çağırdı, ben çalışıyorum. Maşallah, maşallah, maşallah. Aferin, benim oğlum çok akıllı. O diğer bizi bilir mi de? Ay canım, canım, Cem, Cem oğlum. O da rock konserine gitti. Ne şaşmış o rock konserinde ha? <laughs> Ulan her şey tamam mı? Hepsi konser konser geldi. Yerel hepsi bu eritimizden ileri görüşürüz de. Gezer saray camisinde merdut var, gel geller. <laughs> Atla caminin yerini unutur. Ana el hasta saray camisini. Orada bir ternaz satıyor. Sadece o konserde gece yarısı amiret biri gelip parçalama bir tane vurar bölde günü alır. Ortalık mafya dolu ha. Raif abi burada mı? Ortalık mafya dolu ha. <laughs> İçeriden ders mi çalışıyorsun? Ders çalışıyor. Ulan Selami! Baba! Yavrum! Baba! Oğlum! <laughs> baba! Lan sen oğlum öyle geçer zaman kimi ne mi onu mu seyrettin lan ne bazak bir adam? Baba! Kovulan ya! Yavrum kovulan ne oldu? Duyma baba duyma! Oğlum niye dünyan kovulan ne oldu? Duyma baba duyma! Oğlum cinnin misin lan manyak? Duyma baba duyma! Oğlum dön diyeceğim. Duyma baba duyma Ben nereden dövme mi yapmış, arpa mı, nokut mu? Gire gire bu da bunun dövmesi de. Ben deyip duralım, gelme böyle, <laughs> gelme, gelme. Çemçü, <Çemşir>. bu şey. <laughs> Ambulans mı? Ambulans mı sen olma? Çocuklar. Ulan selam mı oğlum oğlum? Baba selamının sesini yaptım ki kaybolmuyor ama. Oğlum dedin sana imar girmiş. Oğlum belediye imar, ulan ne sürter bir adamsın oğlum sen? Ulan özür dilerim baba, seni özür dilerim. Yavrum ben özür dilerim. <laughs> çok kaba oldum, çok kırıcı oldum. Çok Hadi sakın. Dilerim. Merhaba. Heee, <laughs> Ya ilk defa durmuş ha. Bunu gezmeye götürme, yüzü bizi versin eder ha. <laughs> Selami. Sağım baktıkça psikolojim bozuldu. <laughs> baba niye? Oğlum sakız çiğnerken elma yiyilir mi? manyak? Baba elma da çok hoş ya. Aromasını ben kapışırım. Elma alır, sakız oluyor. Allah Allah. Senden böyle bir fikir bekledim zaten. Fakir bir bakış açısı. Allah Allah. Ya bu bizim gerçekten oğlumuz mu? Evet. <laughs> Ulan bu manyak. Gece kalktım ki mutfakta öne bir tas şeriye çorbası koymuş. Bir ondan içi bir kola. Bir şeriye çorbası koymuş. Ulan nasıl bir zevke sahipsin oğlum? Biz akraba ne Bu akraba bu nasıl bir şey oldu? ya bu tam salak Geçen gün götürdüm camiye. Dedim ki cami cemaatini göre. Demek günlerden imam ne kalabalık? Kız böyle o çürük, tam böyle kalabalık oldu cami. Birden dedi, baba kral geldi. Dedim demek kralı geldi. Döndüm bir baktım, kız bir baktım ki kim olasın? İmam! Sarıkıcık böyle, ilk defa görüyor imamı. Neyse kral geldi hemen de oturdu. Biz de hastayız. Kral dedi Allahu Ekber ağam bizim şey ayağını kıdıkladı. <laughs> kral başladı ha ha ho, kral, ha o camat çıktı ki burada. Kral ha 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 Biz bir baktık, bizim burada. Bahçı cemaat peşinde. Ben tam çıktım kafe baktım cemaat falan baktı. Ben hemen saygı ödemeyi küfür ettim. Ray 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 ray. Ya, mi? <laughs> ne yapayım ki? Demesin bu. ne gülü bir adam, hele tipe bak oraya ya. <laughs> hele burası nişan arasına tüker, sultanım. Neydi? <laughs> bir defa <sefer>, elmayı yiyin. <laughs> Kırılansın sen. Oğlum ders çalış abi, bırak bırak onu. Oka ha, <laughs> Ulan bu ne zaman normal olacağım? Bak kalk okumuş gelmiş buraya, herkes sefa üstünde çalıştı. Bu sefa altında. Bir yer altı çarşısı yok. Orayı yener ha. Oğlum, ula nasıl ders çalışma? Hele bak, yeni derler misin Kafasını götürüş. Bir kurban oldum Allah'ım.